Herkese selamlar. Ben Ahmet Ulay. Bugünkü videonun konusu Kayseri'deki olaylar hakkında olacak. Zaten biliyorsunuzdur. Kayseri'de bir Suriyelinin küçük bir çocuğa T ettiği iddiası üzerine halk sokaklara dökülmüştü, biliyorsunuz zaten. Emniyet güçleri de bizim vatandaşlarımızı ayırmaya çalışıyordu. Yani Suriyelileri koruyun gibisinden. Direkt girdim bu arada konuya. Aslında çok sinirliyim. Kayseri Valiliği Suriye uyruklu bir şahsın küçük çocuğa T ettiği iddiası ile ilgili açıklamayı da yaptı. Ee, yakalandığını ve sonrasında tutuklandığını duyurdu bir gün sonrasında. Olaylara iş e, olaylara iş makineleri de katıldı. Bayağı bildiğin çok karışıktı ortalık. E, polis müdahale etmek istemiyorum lütfen dağılın diye uyarılarda bulundu. Valilik yalvardı. Gidin dedi artık. Kayseri yanıyordu resmen. Ne mutlu Türk'üm diyene sloganlar atıldı. Erdoğan istifa sloganları atıldı. Ümit Özdağ, sevgili Kayseriler, polis güçlerine yardımcı olarak evlerinize dönün. Tepkinizi gösterdiğiniz olayların büyümesi Türkiye düşmanlarının işine yarayacaktır dedi. Ben de katılıyorum ama artık halkın zaten tepki göstermesini bekliyordunuz yıl, aylardır. Ve halk da tepkisini gösterdi. Bu beklenen bir şeydi zaten. Ki ben de yıllardır yani kendimi böyle aşağı yukarı bildim bileli lisenin başından beri Suriye nefretim vardır benim. Suriyelilerden nefret ediyorum. Bu olayların üstüne daha da arttı nefretim. Yani halkta, halkta da ben büyük bir nefret olduğunu düşünüyorum bence çoğunluğunun. O yüzden bu olaylarda son damla oldu diyebiliriz. Ee, bu ilk değildi, son da olmayacak bence. İleride de bu tarz şeyler illa olur. Olaylar ne kadar büyüyecek önümüzdeki günlerde göreceğiz. Kayseri İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın'dan da açıklama geldi. Söz verdi hem halka hem de bence Türk milletine. O şahsın ve ailesiyle ilgili sınır dışı dahil her türlü işlemlerine size söz veriyorum dedi. Bir hafta sonra tekrar bu mahalleye geleceğim. Bu olayla ilgili neler yaptığımızı söyleyeceğim. Tepkinizi gösterdiniz, mesajınızı aldık dedi. Yani aslında düzgün bir açıklama olmuş yani. Kayseri Valisi dediğim gibi sizden rica ediyorum işte gidin. on tane yaralımız vardı. Çözeceğiz dedi. Devlet gereğini yapacak dedi ama bence halk da zaten devletin gereğini yaptığını düşünmediği için böyle anarşist müdahaleler oluyor. Yoksa ben de katılmıyorum. Aslında böyle olmaması lazım ama konu Suriyeliler konusu olunca ben destekliyorum. Devamında ise e, T'ye uğrayan çocuk annesi ve kardeşleri ile birlikte devlet koruması altına alındığı basın açıklaması yapıldı belediye tarafından. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da açıklamalarda bulundu. Türkiye bir hukuk devletidir, çözümüne kavuşturacağız diyor ama yani bilmiyorum, umarım olur. Yani çok bir umudum yok. Erdoğan'ın dün Kayseri'de küçük bir grubun yol açtığı müessif olayların sebeplerinden biri muhalefetin zehirli söylemidir diyor. Tamamen saçmalık. Zaten bu olayların en başının olmasının sebebi bu ülkeye on on bir yıl önce alınan Suriyelilerin kendisi. Yani aslında suç onların ama yine muhalefete suç atılmış. Her zaman yapılıyor bu. Her zaman yaptıkları bir normalite. Ve buna misilleme olarak benim en çok şimdi delirdiğim nokta burası. Buna misilleme olarak Suriyeliler de kendi ülkelerinde, zaten videoya koymuşumdur. Sansürlü de olsa koymuşumdur.
Suriye'de bulunan Elbap bölgesinde Türk plakalı araçlara saldırdılar. Taşlar, sopalar. Afrin'de bir tane e, Afrin'deki bir tane kirpiyi de herhalde ona bir, tür, bir sürü halk böyle yirmi otuz kişi saldırdı bizim araçlarımıza. Türkiye'den Suriye'ye gelen tırlar yakılmaya başlanmış. Videoları gördükçe daha da delirdim. Çok sinirliyim. Suriye'de bulunan Mare Emniyet Müdürlüğü'ndeki Türk bayrağını indirdiler. Ulan bu kadar erkekseniz gidip kendi ülkenizde niye savaşmadınız? Deliriyorum yani. Ya ne, çıldıracağım. Şu, şu an görüntülere de bakıyorum. Yani bilmiyorum ama bu olaylar ilk değildi. Son da olmayacak. Bu direkt gönderilmesi lazım bunların bir şekilde artık. Peyderpey mi olur, bir anda mı olur? Zaten dünyada aşırı sağ artıyor biliyorsunuzdur. Geçen videosunu çekmiştim. Hollanda, Almanya'da, İtalya'da zaten Meloni var. E, Türkiye'de de Ümit Özdağ var ama Ümit Özdağ bu olaylara e, körükleyerek değil daha böyle olgun yaklaştığını düşünüyorum. Ben en azından benim gibi bakmıyor. Yani benim gibi derken biz gençler gibi böyle ateşli bakmıyordur. Yoksa belki daha da karışırdı. Umarım çevre illere de sıçramaz ne diyeyim ama yani ben çok sinirliyim. Özellikle şu misilleme olayından sonra çok sinirliyim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bunu çok merak ediyorum. İleriki günlerde ne olacağını tekrardan göreceğiz. E, olayları aktarmak istedim. Yayın yasağı var ama yayınlanır mı, kalır mı bilmiyorum. E, kendinize iyi bakın. Daha iyi günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.